Kıymetli arkadaşlar, artık belediyemiz seçildiğimiz günden bu yana 4. ayını doldurdu. Dolayısıyla bir kısım işlerimiz artık tıkır tıkır yürümeye başladı. Seçildiğimiz gün söylemiştik. 1 Nisan'dan itibaren Toroslar'da başka bir takvim işliyor demiştik. Başka bir saat çalışıyor demiştik. Başka bir zaman olacak demiştik ve şu 4 aylık zaman içerisinde gördük ki bu takvim, bu saat hızla çalışmaya başladı. Torosların çehresi hızla değişmeye başladı. Toroslar'da psikoloji hızla değişmeye başladı. Belediyede artık daha güler yüzlü bir ortam var. Vatandaşlar belediyeden artık daha güler yüzlü ve daha sempatik bir ortamda hizmet almaya başladılar. Dolayısıyla yeni zamanın, yeni takvimin, yeni saatin Toroslara neler kazandırdığını hep beraber görmeye başladık. Nelerin değiştiğini hep bir de hızla göreceğiz. Mesela bizim en çok speküle edilen işlerimizden bir tanesi biz geldiğimiz günden bu yana özellikle imar ve ruhsatlandırma aşamasında işlerin çok yavaş gittiğine ilişkindi. Bu konuda gerekli personel desteğini sağlayarak, gerekli çalışmalar yaparak 4 aylık zaman diliminde çok hızlı mesafe kat ettik. Mesela an itibariyle belediyemizde bekleyen imar durumu yok. Kim imar durumu için başvurmuşsa mesela bu haftanın başında imar durumunu almış gitmiş. Eskiden bu işler için 6 ay, 8 ay, 4 ay, 5 ay beklenirdi. Artık bunlar beklenmiyor. İşte yeni takvimin, yeni zamanın önemli göstergelerinden birisi bu. Toroslarımızda 1 Nisan 2024 tarihinden bu yana tam 200 tane ruhsat verilmiş. Bu 4 aylık zaman diliminde verilen ruhsat sayısı. 2023 yılı boyunca tüm 12 ay boyunca verilen ruhsat sayısı 320'den ibaret, 321'den ibaret. Bu da aslında bizim Toroslar'da zamanın nasıl işlemeye başladığını, Toroslara yatırım yapmak isteyen yurttaşlarımızın, dostlarımızın, iş insanlarımızın neyle karşı karşıya artık kalacaklarını bilmeler açısından önemli bir durum. Sadece bu açıdan değil, belediyenin yaptığı bütün iş ve işlemler açısından gerek yapı kontrollerine ilişkin, gerek zabıta hizmetlerine ilişkin, gerek sağlık hizmetlerine ilişkin çok ciddi mesafeler kat edilmiş. Mesela eskiden en büyük Toroslar'daki yurttaşların zulüm diye ifade ettiği yapı kullanma izin belgesini biz seçildiğimiz günden bu yana 56 tane yurttaşımıza teslim etmişiz. Yani oradaki yığılma önemli oranda giderilmiş. Aslında bu yapı kullanma izinlerinin alınması çok zor değil, problemli de değil. Ama bizden evvelki yönetim bunları problem haline getirmişti. Bunlar bir türlü oradan işleyemiyordu. Mesela harita birimimizde Sadece Temmuz ayında 36 tane işlem yapılmış. Tevhid işlemi yapılmış, ifraz işlemi yapılmış, yola terk işlemi yapılmış. Daha da önemlisi yıllardır bekletilen binlik planların önemli bir kısmı bitirilmiş ve hatta artık belli bölgelerde uygulamalar bile yapılarak Büyükşehir Belediye Meclisi'ne, Belediye Encümeni'ne gönderilmiş. Fen İşleri Müdürlüğümüz özellikle köy yollarımız konusunda çok ciddi mesafe kat etti. Çiftçilerimize söz vermiştik. Bu yıl siz hasada başlamadan mutlaka ama mutlaka sizin bahçe yollarınızı kullanılabilir hale getireceğiz demiştik. Hatta Temmuz ayında yaşadığımız ciddi hava muhalefetine rağmen Toroslar'da bahçesine gidemeyen, bahçesinde yolu olmayan köylümüz kalmadı. Bu sene hasadımız daha mutlu olacak. Şehir içi yollarımızda bugüne kadar ihmal edilmiş birçok yol tamir edilmeye başlandı. Yani yerini bile bilmediği eski yönetimin mahalleler bugün artık asfaltla karşılaştı, asfaltla kucaklaştı ve ciddi bir şekilde buralarda ciddi tamiratlar yapıldı. Mesela yasal bir zorunluluk haline getirilmiş olmasına rağmen 2022 yılında biz gelinceye kadar kurulmamış olan Afet İşleri Müdürlüğümüz kuruldu ve hemen arkadaşlarımız 20 tane gönüllü belediye çalışanımızla bir ekip oluşturdular. Yıllardır yine yasal bir zorunluluk olmasına rağmen dijital arşive bir türlü geçirilememişti. Hatta öyle spekülatif işler vardı ki Toroslar Belediyesi'nin 3 sene önceki evraklarına ulaşamazsınız gibi bir dedikodu sürekli konuşulurdu. Şimdi biz bütün arşivlerimizi bulduk. Bütün depolarımızı getirdik. Tam da bu kültür merkezimizin altındaki bir sahada dijital arşiv ünitemizi kurduk. Her gün 15 arkadaşımız orada Toroslarımızın etten tırnağa ne kadar evrakı varsa, tahakkuk fişleri dahil olmak üzere bütün evraklarını, bütün belgelerini dijital arşive geçirecekler. Yani bir sene içerisinde bu dijital arşiv tarama işimiz bitecek. Herhangi bir Toroslu yurttaşımız Torosların geçmiş dönemlerine ilişkin herhangi bir bilgiye sahip olmak isterse hemen bilgisayarının başından Torosların 30 yıllık geçmişine ilişkin temin edebildiğimiz bütün arşivleri yurttaşlarımız bir bilgisayar tuşuyla görebilecekler. Spor Müdürlüğümüz biliyorsunuz daha önceki meclisimizden geçirmiştik, anımsarsınız, bir yaz kursu, yüzme kursu düzenlemişti. Onunla ilgili bir çalışma başlatmıştı. Temmuz ayı seferimizde 420 tane genç kardeşimiz bizim kurslarımızdan faydalandı ve 420 tane gencimiz evinden alınarak yine evine kurs sonrası bırakılmak şartıyla kurslarımızdan faydalandılar. Yine Ağustos ayı rutumuzda ise 500 civarında öğrencimizin, ki kayıtlarımız hali hazırda devam ediyor, 500 civarında öğrencimizin bu yüzme kurslarımızdan faydalanmasını sağlayacağız. Çokça konuşulan bir mesele bu amatör spor kulüpleri ve bizim futbol sahalarımız ve Torosların spor alanları. Gerek tenis kortlarımız, gerek futbol sahalarımız bir kısmı bazı ticari işletmeler tarafından teslim alınmıştı. Bunların hepsinin geri belediyemiz muhtesine kattık. Ay Işığı düğün salonumuzun altında bir spor kompleksimiz vardı. Burada her gün 300 tane kadınımız pilates ve benzeri spor dallarıyla ilgili ücretsiz olarak bunlara kavuşmuş durumdalar. Biz bunlara yine devam ediyoruz. En eskisi 2023 model olmak üzere yine 20 tane aracımızı hizmetimize kattık. Yani artık sokaklarımızda çöpler toplanırken damla su, çöp suyu sokaklarımıza akmıyor. Konteynerlerimizi hızla yeniliyoruz. Bu konuda ciddi çalışmalarımız var. Bir kısım peyderpey almaya başladık. Önümüzdeki ay içerisinde, bu ay içerisinde de bir 250 tane daha konteynerimiz gelecek. Bunların da çalışmasını yaptık. Her gün yaklaşık 1000 konteynere ihtiyacımız var. Onu da söylemiş olayım. 1000 konteynerimizde tamamladığımız zaman Toroslarımızdaki eskimiş, kırılmış, dökülmüş konteynerlerimizi önemli bir oranda yenilemiş ve sıfırlamış olacağız. Halkımızın hizmetine sunmuş olacağız. Tarımsal hizmetler ve bu alanda yapılacak çalışmalar benim açımdan çok önemli kıymetli arkadaşlar. Bu çerçevede belediyemizin şehir içine yakın bölgelerde bulunan iki tane arazisini örnek çiftlik olarak çalışmasını başlattık. Yakında buralara sürüp buralarda alternatif tarımın yapılacağı alanlar oluşturacağız ve köylülerimiz de direkt üretim tarlamızın başında belli seminerler gerçekleştireceğiz. Alternatif tarım, alternatif ürün konusunda seminerler ve çalışmalar yapacağız. Bunun ikisi de toplamda 30 dönümün üzerinde araziler. Bu iki tane büyük arazimizde çok ciddi tarımsal faaliyetler yürüteceğiz. İlçemize bir hayvan barınağı kazandıracağız ve burada kısırlaştırma ünitesi ya da ameliyathanesi kurmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımızı başlattık. Gerekli yazışmaları yapıyoruz ve en kısa sürede bu tahsis yapıldığı andan itibaren orada hayvan barınağımızı kuracağız. Birkaç gündür Büyük Millet Meclisi'nde ciddi bir cenk yaşıyoruz. Aslında Büyük Millet Meclisi'nin vakurluğuna çok da yakışmayan bir durum bu. Bu arada bir kentimizin milletvekili de bayağı bu konuda hırpalandı. Ben buradan kendisine geçmiş olsun dileklerimi de iletiyorum. Bu çerçevede hakikaten bizim milletvekillerimize yakışmayan bir durumla karşı karşıyayız. Yani bizim medenice meselelerimizi çözebilme imkanımızın hala olduğunu düşünüyorum ben her şeye rağmen. Şimdi bu sokak hayvanları meselesi yeni türetilmiş bir mesele değil. Aslında evet bunun mağdurları da var ama en büyük mağdur aslında sokakta yaşayan hayvanların kendisi. Yıllardır bu konuda umursamazca Politika geliştiren hükümetler bugün gelinen aşamada sanki bu yeni icat olmuş bir şeymiş gibi belediye başkanlarına bir cellatlık rolü biçerek bu meselelerden kurtulmaya çalışıyorlar. Bu iş böyle olmaz arkadaşlar. Yani biz hayvanları katlederek, sokaktaki hayvanları katlederek sorunlarımızı çözemeyiz. Daha doğrusu biz sorunlarımızı sürekli yıkmak, dökmek, kapatmak üzerine kurulan fikirlerle çözemeyiz. Bunun tersini yapmak durumundayız diye düşünüyorum ben. Evet, şu konuda haklısınız. Yurttaşlarımızın da bir kısmı bunu savunuyor, söylüyor. Sokaklardaki hayvan popülasyonu çok fazla. Hatta yapılan bir araştırmaya göre olması gerekenin belki 10 katı hayvan sokaklarımızda geziyor. Bu bir yanıyla tehlikede arz ediyor olabilir. Ama bu o hayvanların tercihi değil. Bu tamamen bizim ihmal etmiş olmamızdan kaynaklı, görmezden gelmiş olmamızdan kaynaklı işlerin bu hale geldiğini düşünüyorum ben. Dolayısıyla çözümün hayvanları uyutmak değil, onları aşılatıp, kısırlaştırıp yeniden sokaklarına bırakmak ve popülasyonlarının artmasını engellemek olduğunu düşünüyorum ben. Bu konuda da belediyemizin üzerine düşen her türlü görevi yapacağını, bize tahsis edilen alanda hayvan barınağımızı kuracağımızı, içerisine de ameliyathanemizi kuracağımızı ben buradan tüm Toroslu hemşehrilerime bir kez daha duyurmak istiyorum. Her ne kadar İller Bankası hükümetin emriyle bizim gelirlerimize el koysa da biz başta tasarruf ederek ve başka öz kaynaklar yaratarak hizmetlerimizi devam ettireceğiz arkadaşlar. Ben buradan Toros halkımızın müsterih olmasını istiyorum. Bakınız, geçen ay birikmiş 15 aylık vergi borcu vardı. Ve üstelik biz kendi dönemimizi cari yatırıyoruz. Geçmiş dönemden birikmiş 15 aylık vergi borcu vardı, 32 milyon lira. Bu 32 milyon lirayı İller Bankası tek seferde kesti. Geçen ay bizim gelirlerimizin ortalama 55 milyon lira olduğunu düşünürseniz ne demeye çalıştığımı anlarsınız. 32 milyon lirayı kesti. Tahmin ediyorum bugünlerde de bu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun borçları gündem oldu. Onu da ben buradan kamuoyuyla paylaşmak isterim. Ve fakat peşinden söyleyeyim Toros halkına. Enseyi karartmaya gerek yok. Bu anlattıklarımız durum teşhir olsun diye. Yani bizim neyi devraldığımızı görün diye anlattığımız meseleler. Yoksa hizmetler durmayacak. Çöpler toplanacak, parklar sulanacak, asfaltlar yapılacak, kaldırımlar yapılacak, sosyal hizmetler devam edecek. Çocuklarımız yüzme havuzlarına girmeye devam edecekler, futbol oynamaya devam edeceğiz. Kreşlerimizi yapacağız, balık pazarımızı yapacağız, taziye evlerimizi yapacağız, hepsini yapacağız. Belediyeye geldik, biz iki tane tabanca bulduk belediyede. Dedik ya bu tabancalar neyin nesi? Hani acaba dedik birisi mi unuttu gitti burada. Sonra araştırdık ettik, belediyenin şeyine kayıtlı, envanterine kayıtlı makam tabancasıymış. Ben bireysel olarak silahlanmaya karşı birisiyim. Silah kullanabilecek kesimler belli. Memleketin adli güvenliğini sağlayacak insanlar, kolluk kuvvetleri bence sadece silah kullanmalıdır. Onun için hiçbir sivil yurttaşın ben silah kullanmasının doğru olduğunu düşünmüyorum. Bunu Hakikaten tüm kalbimle söylüyorum. Çünkü memlekette buna ilişkin o kadar çok kötü anılarımız var, yaşıyoruz ki. Dolayısıyla bireysel silahlanmaya karşı bir insan olarak, bir belediye başkanı olarak aynı zamanda silaha ihtiyacım olmadığını düşünüyorum. Bunun doğru bir şey de olmadığını düşünüyorum. Bir belediye başkanının silahla gezmesinin bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu silahları biz dedik iade edelim. Nereye iade edelim? Emniyet Müdürlüğümüze sorduk. Dediler ki bunu ancak Makine Kimya Enstitüsü'ne iade edebilirsiniz. Bunun işte meclis kararı almanız gerekir dediler. Olay bundan ibarettir. Mevzuyu geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
06.03.2017 tarihli 51 sayılı Meclis Kararı'nın 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun.
Öncelikle Hayvanları Koruma Kanunu adı altında katliam yasasının meclisten geçmesine dair bu gündemi burada tartışırken büyük utanç yaşıyoruz. Yeni yaşamı inşa etmeye çalıştığımız bir felsefeyi savunurken yaşamdan, yaşamaktan, çözümden yana bir sorumluluk almayıp yaşama faaliyetlerini hiçe sayanlara, dindarız diyenlere hayvan öldürmenin günah olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Sokakta yaşayan canlıların üzerinden alınan bu kararı biz Toroslar Belediyesi Kadın Meclis Üyeleri olarak bir kez daha dile getirmek istiyoruz. Her gün en az 3 kadın katledilirken hayvanların sokak ortasında tecavüz edilmesine göz yumup, katliama göz yumup, infaz yasalarıyla katilleri, tacizcileri, tecavüzcüleri aflarla tahliye edilmesini değil, canlıların yaşam haklarının korunmasını ve alınan bu kararların derhal geri çekilmesini istiyoruz. Hülya Ayhan Keskin, Fatma Özbay, Duygu Yalçın Kıvılcım, Beyaz Köse, Sibel Tamaç, Sevgi Aktaş, Bejna Güney Akbağ.
Biz kadınlar olarak artık kadınların ölmesini istemiyoruz. Nasıl hayvanların ölmesini istemiyorsak, yaşamı savunuyorsak kadınların da ölmesine artık bıktık, usandık, yıldık. Artık kadınlar ölmesin. 6284 sayılı kanunu uygulasınlar ve takip etsinler. Uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu diye. Yasa şu anda tartışılmaya açılıyor. Biz buna karşıyız.
Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımayarak kadın haklarını torba yasalarla yok ederek görmezden gelenlere sesleniyoruz. Bu çığlığımız bundan dolayı. Biliyorsunuz Temmuz 2023'te infaz yasası düzenlemesi yapıldı. Bu infaz yasası düzenlemesine göre bütün bu taciz ve tecavüzden, istismardan içeri gidenler hepsi salıverildi, serbest bırakıldı. İşte bu infaz yasasından güç alanlar kadın katliamına, istismara devam etmeye Başladılar. Biz kadınlar artık yeter diyoruz. Her ne olursa olsun hayatlarımızdan, haklarımızdan, umutlarımızdan vazgeçmeyeceğiz.
6284 sayılı kanun ev içi şiddet ve maruz kalan kadınların şiddetinden uzaklaşabilmesine ve can güvenliğinin sağlanabilmesi için alınan bir tedbir kanunudur. Bu kanunun uygulanmasını istiyoruz.
Aile içi yapısını bozan, huzur kaçıran ve boşanmalara neden olan İstanbul Sözleşmesi değil, aile içi erkek şiddetidir.
Keşke şu an yapmış olduğumuz küçük bir protestonun yaşanılan katliam, hayvan tecavüzleri ve hayvan katliamlarının, uyutulmaların önüne keşke geçilebilse. Şu an yapmış olduğumuz şey sadece bir farkındalık yaratabilmek. Bunu da yapabilirsek ne ala.
Keşke kadın cinayetleri her gün yaşanmasa. Şu anda gündemimizde olan hayvanlarımıza ilişkin yasa meclisimizden geçmeseydi ve keşke biz de bu pankartları açmak zorunda kalmasaydık, bu farkındalığı yaratmaya çalışmasaydık. Teşekkür ederim.